Yayınıma hoş geldiniz emekliler. Evet, seçim dönemine doğru herkese müjde var. Emekliye yok mu? Tabii ki emekli olacak. Özellikle emeklilerin taban aylıklarının arttırılmasında, daha önceki dönemde hükümetin daha nazlı yaklaştığı, bu konulara daha nazlı yaklaştığı o dönemlerde bile özellikle ilk taban aylığı maaş artışının pandemide yapılmasını tabii ki sağlamıştık. Ama yeterli değildi tabii ki. Nasıl sağlamıştık? Kamuoyu oluşturmak. Bu konuda özellikle farkındalığı oluşturmak. Bu konudan tek bahseden olmak. Özellikle taban maaşlarının çok daha düşük olmasını özellikle vurgulamak. Bunlar tabii ki kamuoyunda bu konunun ne kadar önemli olduğunun iyice tabii ki pekişmesine, bu algının iyice oturmasına yol açıyor. Emeklilere taban maaş zammının özellikle üç bin T L'den aşağı olmaması tüm otoritelerin, bu konuda emeklilerle ilgili S T K'ların, tabii ki birçok kurum ve kuruluşun yegane beklentisi. üç bin beş yüzün en az altı bin beş yüz olması gerekiyor. Neden? Olması gerekeni söylüyoruz. Şimdi birileri diyecek, asgari ücret olsun. Değerli izleyenlerim, gönlümüzden geçen o. Ama şu andaki atmosfere baktığımızda en azından asgari ücretin tabanından, yanından kopmaması gerekiyor. Yani en düşük altı bin beş yüz, tabii ki yapılırsa sekiz bin beş yüz altı tabii ki isteriz. Gönlümüzden geçen o. Ama şu bir gerçek ki emeklilerin maaşının taban maaş zammının beş bin, beş bin beş yüz olarak değil, artık altı bin beş yüz olarak beklediğimizi tekraren belirtmek istiyoruz. Umutluyuz, güvenliyiz. Ne kadar ses getirirsek o kadar sonuç alacağız. iki bin yirmi üç yılımız tabii ki emeklilerimiz için de çok daha iyi olur. Yeni yılınızı kutluyorum. Özellikle bu yeni yılda maaşlarınızın hatırı sayılır seviyede olmasının önünün açılmasını tabii ki diliyoruz. Özellikle S S K'lı ve Bağkurlu emeklilerin yüzde elli zam almasını canı gönülden istiyoruz. Bu konudaki çok büyük bir talebimiz ve isteğimiz var haklı olarak. Evet, geliyor gelmekte olan emeklilere taban maaş zammı üç bin T L geliyor. Heyecanlıyız, heyecanlıyız, heyecanlıyız. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.